Murat Yetkin, Yetkin Report. Fethullahçılarla işbirliği yapan sekülerler kimmiş acaba? Cevheri Güven'in bir video yayınlayıp silmesi dün yirmi Haziran'da bir sosyal medya olayına dönüştü. Bir ara sosyal medyada X mecrasında T T oldu. Cevheri Güven videosunda on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç yolsuzluk iddialarının Fethullah Gülen cemaatinin operasyonu olduğunu ve iki bin on üçten sonra sekülerlerin Fethullahçılarla işbirliği yaptığını söylemişti. Güven, genel yayın yönetmenliğini yaptığı Nokta dergisinin iki bin on beşteki bir kapağıyla halkı isyana teşvik etmek türü suçlamalarla FETÖ davalarında yirmi iki buçuk yıl hapis cezası verilmiş bir isim. Ailesiyle iltica ettiği Almanya'dan yapıyor yayınlarını. Fethullahçıların Türkiye dışındaki önemli medya yüzlerinden ortaya attığı iddialarla ciddi bir izleyici kitlesine ulaşıyor. Hükümetin başvurularıyla konulan erişim kısıtlamalarına rağmen. Sildiği videosunda söyledikleri hem itiraf hem iftira. İtiraf çünkü şimdiye dek Fethullahçılar on yedi yirmi beş Aralık konusunun bağımsız yargının tasarrufu olup siyaseten engellendiğini söylüyorlardı. İftira çünkü iki bin on üçten sonra sekülerlerin Fethullahçılarla işbirliği yaptığını söylüyor. Üstelik on yedi yirmi beş Aralık'tan altı ay önce Haziran iki bin on üçteki Gezi protestolarının sekülerlerin işi olduğunu söylediği halde sonrasında belli işbirliği kurulduğunu ima ediyor. Tam da Kavala konuşulurken. Bu iddialar iktidar cephesinin yıllardır Osman Kavala ve Gezi davası mahkumlarının darbe hazırlığını Fethullahçılarla da işbirliği içinde tezgahladığı söylemine paralel. Tam da Kavala ve Gezicilerin davasına yeniden bakılmasının Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve C H P lideri Özgür Özel arasındaki diyalog sürecinde konu edildiği, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin Türkiye'yi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyarak Kavala'yı serbest bırakmaya çağırdığı ve AK Parti içinde de bu görüşe sıcak bakanların bulunduğunun Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi tarafından gündemde tutulduğu bir dönemde. Son günlerde Fethullahçıların Erdoğan'ın da katılacağı dokuz on bir Temmuz NATO Washington zirvesi öncesinde Kavala'nın ve Selahattin Demirtaş'ın durumunu kendi dosyalarıyla aynı parantezde toplayıp bir imza kampanyasına çevirecekleri iddiaları var. Türkiye'de Kavala ve Geziciler, hatta Demirtaş hakkında Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarının uygulanması yönünde adım atılmasının bu tür hesapları boşa çıkartacağı açık. Fethullahçılarla sekülerler mi?
Bu konunun on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimine de uzatılması mümkün. Orada bazı üst rütbeli kariyerist subayların kendilerinden alt rütbedeki Fethullahçılarla ilişkilerde ikbal görmesinin nasıl Kemalistler de vardı iddialarına malzeme yapıldığını geçmişte gördük. O yüzden seküler olarak etiketlenmekten hiç de rahatsızlık duymayan bir gazeteci olarak bütün sekülerleri töhmet altında bırakan bu iddianın üzerine gitmekte bir beis görmüyorum. Kimmiş bu Fethullahçılarla işbirliği içindeki sekülerler ve öyleyse nasıl etkili olmuşlar? Bu soruyu AK Parti iktidarında en üst düzeye ulaşan kamu hayatında Fethullah Gülen etkisinin bürokrasi ve ekonomi dünyasında insanları, özellikle de küçük şehirlerde Fethullahçılarla irtibat kurmadan işlerini halledemez hale getirdiğini unutmadan soruyorum. Keza AK Parti hükümetlerinin en üst düzey desteğiyle yapılan Türkçe olimpiyatlarında dünyanın dört köşesinden gelen çocuklara gösterilen insani sempatiyi de bir yana koyuyorum. Çünkü kastedilenler onlar olmadığını, kastedilenin siyaset, akademi, spor ve medya dünyasındaki sekülerler olduğunu tahmin ediyorum. Varsa isimler çıksın, iftira mı, gerçek mi, kışkırtma mı bilelim.